Merhaba arkadaşlar.
Ya işte bize.
Bugün sizlerle birlikte taş, kağıt, makas, tokat iki.
Toka Part iki.
Evet, part iki.
Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet, Mert.
Hepsi büyük Mert Cefer Y T. Hiç boşluk yok.
Evet. Taş kağıt abone olmayı unutmayın.
Hazırsanız like atıp bildirimleri açıp ve yorum yazmayı unutmayın. Hazırsanız video
Bu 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 videoya on, on beş like gelirse.
on beş on sekiz <laughs> on, tam on beş on beş.
Aa, tamam. Hayır, hayır. beş like gelsin.
beş biraz az ya, on.
Hayır. yedi.
on yeter, on yeter.
yedi, yedi tamam.
Tamam.
Ta, hadi.
O zaman başlıyoruz videomuza.
Hadi.
Hazırsanız.
Ben bundan.
He.
Hadi. Oha ama.
Like atın.
Tokat. Oha bakıyor.
Aa baktım sana bak. Biraz geç yaptım ama.
Ama
<laughs> Gel baba.
sen, ben sana tokat atamıyorum ki.
Attım.
Ah. Oh.
<laughs> Taktiğini öğrendim neyse.
Ve makas yaptım.
Yo taş. <laughs>
Of.
Çok güzel arkadaşlar çekeceğim.
Ama.
<laughs> Siz taktiğini öğrendim.
Oha.
<laughs> Kim? Ya çocuk seni.
Oh. Tokat atamıyorum ki sana. Bu sefer adam akıllı duracak değil mi?
Seni yer çocuk. <laughs> Seni yer çocuk gibi seni.
İşkembe çorba, çorbası.
Ama la ne yapıyorsun? <laughs> Ay makas yapacağım.
Tamam ha. Artık böyle.
Abi biraz da vurayım. Yavaş mı vuracağım?
Sorting Place. Sorting.
Aa, taş yaptın, hadi oradan lan yemezler. Sıra ben de biraz yiyeceğim. Ama
Ama kağıt yapmıştım ama.
kağıt diyecektim işte. Taş yaptım yani.
Makas yaptım.
Yo ben taş yaptım.
Ben de kağıt yaptım.
Beş dakika olduğunda video bitir.
Görüş görüşürüz arkadaşlar.
Ve, ve hepinize
Görüşürüz, görüşürüz. E beş dakika lan. üç dakika oldu. Görüşürüz arkadaşlar.
ve hepinize bay bay. Başka bir videosunda görüşmeyi unutmayın.
Baba. sekiz like gelsin bu.
Bye. on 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 like.
Tamam on.
Hadi bye.
Görüşürüz. Bye.